Sualtı dünyasıyla ilgili bir dergiyi tanıtmak istiyoruz. Ateş Bey, kaç yıl oldu bu dergi başlayalı?
5 yılı bitirdik.
Kaçıncı sayınız?
64. sayıyı hazırlıyoruz.
Hazırlıyorsunuz, çıkacak. Pekala, zorluklar çekiyor musunuz derginin hazırlanışında?
Dergi çekmiyor desek yalan olur. Birçok zorluk çekiyoruz ama her şey tatlı zorluk. Yani suyu altına uğraşmak, balıklarla uğraşmak çok güzel bir şey.
Evet. Zaten ülkemizde denizle ilgili, su altında olsun, denizin üstünde ilgili dergilerin sayısı oldukça az. Sizler yaşayasınız istiyor tüm denizciler. İnşallah başaracaksınız, ilerleteceksiniz. Şu anda periyodunuz galiba aylıktan 2 aylığa girdi, değil mi?
Mevcut piyasa şartları bizi ona zorladı ama çok şükür ki çıkmaya devam edebiliyoruz. Birçok dergi yayın hayatına son verdi çünkü biliyorsunuz.
Evet. Evet. Pekala, haber kaynaklarını nereden buluyorsunuz?
Türkiye'de son yıldan beri oldukça fazla dalan, fotoğraf çeken kişi var. Artık Türkiye sınırlarını aştılar. Yani haber kaynağı bulmakta hiç zorlanmıyoruz. Hatta yabancı dergilerle boy ölçülecek kalitede fotoğraflar ve makaleler yayınlayabiliyoruz.
Birkaç aydır derginizde su altı dalış merkezi yasaklarıyla ilgili bir haber çıkıyor.
Evet.
Bu nedir, neyin nesidir?
Biliyorsunuz Türkiye denizleri tarihi kalıntıları, antik batıkları itibaren dünyanın en zengin denizlerinden biri. Bunları korumak lazım ama korumanın en kolay şekli biliyorsunuz ülkemizde birçok alanda olduğu gibi yasaklamak. Bu yasaklar biraz geri tepti. Nasıl oldu? Türkiye'deki dalış turizmini baltalar duruma geldi. Ve buna bir çare olarak da yasak alanları daraltmaya gidiliyor ve şu anda kararname meclise sunulmak safhasında. Eğer çıkarsa kıyılarımızın büyük bir kısmı tekrar dalışa açılacak.
Gerçekten görülmeye değer de yasaklı olan çok önemli yerlerden birkaçını söyleyebilir misiniz?
Valla İzmir çevresi Çeşme'ye kadar olan yer yasak. Özellikle Kaş bölgesi çok dalışa uygun. Türkiye denizlerinin en temiz yerleri olmasına rağmen çok kapalı. Keza Bodrum, Güllük Körfezi kapalı. Bunlar turizmin yoğun olduğu yerler. Dalışların da buralara kapanmaması lazım.
Evet. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Κάθισα και σκέφτηκα.